Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba. Şimdi OOP konularını bitirdik, bir süredir video çekemiyordum. İş ve okul dolayısıyla. Şimdi geniş çaplı bir proje yapmak istiyorum ben. Hani gördüğümüz konuları da hani mümkün olduğu olabildiğince hepsini beraber kullanarak, mantıksız mantıklı olsun olmasın hepsini beraber kullanmaya çalışacağım bir proje yapmak istiyorum. Proje tasarımını şöyle yaptık. Projemiz bir konsol tabanlı kütüphane projesi olacak. Hani çok kapsamlı bir şey olmayacak ama. Şimdi ben genel olarak size anlatmak istiyorum. Şimdi bir tane kütüphane ana sınıfımız olacak. Kütüphane ana sınıfının içerisinde bir kitaba ait ortak adlar olacak, alanlar olacak işte. Kitabın ID'si olacak. Burası unique olacak. Yani her kitabın ID'si farklı olacak. Sonra her kitap isim, sayfa sayısı, yazar, basım tarihi diye özellikleri olacak. Ve bilgileri getir diye bir tane de fonksiyon olacak bunun içerisinde. Ve altında da 3 tür kütüphanemizde bizim 3 tür kitap olacak. Bilimsel kitaplar, işte bu makale veya bilimsel yazılar, roman ve dil kitapları, işte reading, Almanca, İngilizce, Çince, Japonca falan her neyse. Bu üç tür kitaplarımız olacak ve bunların da kendi, aslında burada hani tür de şuraya ortak yazılabilirdi ama ben buraya yapmak istedim açıkçası. Şuraları açıkçası rahat rahat belirtebilmek için. Ve işte mesela bilimselde makale alanı olacak. Boolean olacak burası. True olursa makaledir diyeceğiz. İşte mesela false'sa makale değildir diyeceğiz. Roman tek başına tür mesela. Dil kitabında da hani mesela o dil kitabının dili olacak. Mesela atıyorum bir dil kitabı hani İngilizce için, İngilizce bir dil kitabı ise burada İngilizce yazacak vesaire. Sonrasında hani burası ana çatımız olacak. İşte bir kütüphane ana sınıfı. Altından da aslında burayı kitap ana sınıfı yapsak daha mantıklı olur ama nasıl desem, hani projenin adı kütüphane olduğu için böyle yapmak olarak değiştirdim. Şimdi bir de interface'lerimiz olacak, arayüzlerimiz. Onları da hemen ekleyeyim. Şimdi bilimsel yani şunun için ayrı bir interface, roman için ayrı bir interface, dil kitapları için ayrı bir interface. Çünkü bunların işlemleri hani aynı, her ne kadar aynı olsa da içerisine giren girdiler kendi türünden olacağı için her biri için ayrı bir interface tanımlayacağız. Her interface'te bir kitap ekle fonksiyonu olacak. Yani işte bilimsel yazılara kitap ekleyecek ayrı bir fonksiyon, kitabını silecek ayrı bir fonksiyon, işte ödünç alacak ayrı bir fonksiyon, sonrasında ödünç alınan kitabı geri koyacak ayrı bir fonksiyon var. Bir de bunlara özel işte bilgileri getir var. Ama bu bilgileri getiri biz şuraya yollayacağız. Kütüphane içerisinden bize basılacak. Ve bir de ödünç kitap bilgilerini getir diye bir fonksiyonlar olacak bunların hepsinin. En sonda ana tarafımız, main class'ımızda da <coughs> ya zaten şurada da açıklamıştım. Mesela hani ödünç al dediğimizde kitaplar listeden silinip ödünç sınıfına yüklenecek. Yukarının tersi, ödünçten silinip listeye geri atılacak demişiz. Her neyse, main'e tekrar gelelim. Bu da şu şekilde olacak.
Mesela her işlem sonunda devam mı diye bir fonksiyon tanımlayacağız. Her işlem sonunda input alıp kullanıcının devam edip etmeyeceğini öğreneceğiz. Koşulları da şu şekilde belirledim. Sistemimde iki tane kitap olacak. Yani benim önceden tanımladığım. Kitap tanımları ve işlemler için ayrı ayrı mesajlar bastırılacak diye not etmişim. Şimdi gelen hatlarıyla bu şekilde tasarladım. Bu arada program merak edenler varsa Draw.io. Orada yapmıştım. Şöyle yazılıyor. Şu şekilde Draw.io diye arattığınızda bulursunuz. Şimdi kodlamasına geçelim. Şimdi ben burada yeni bir proje yaratmak istiyorum. Diyelim ki Console Based Library. Main class'ını biz kendimiz yaratacağız. Finish diyelim. Öncelikle kütüphane class'ımızdan başlayalım. Kütüphane diyelim. Şuraya çekelim. Evet, şimdi kodlamamıza başlayalım. Öncelikle şimdi demiştik ki her kitabın kendine ait unique bir şey olacak. Ben şöyle şu şekilde açıkçası bir unique şey yaptım. Mesela şimdi biz bilimsel roman ve dil kitapları kütüphaneye bağlı olacak ya. Şimdi bu nesneler, şimdi bunlar da kütüphane ana sınıfından extend edecek. Yani her nesne oluşturulduğunda biz bir trigger edip bir ID niyetine sayı arttıracağız. Mesela bir nesne türetildi mi o nesnenin ID'si 1 olacak. 2, 3 bu şekilde artacak. O yüzden onu şu şekilde yapacağız. Hemen yazalım. Private static int. Bu bizim counter'ımız olacak. Yani her nesne yaratıldığında bu counter'ı biz bir arttıracağız ki o kitabın sistemdeki ID'si de hani unique olarak artsın ve tekrarlanmasın. Diyelim ki şöyle ID alt counter diyelim. Eşittir sıfırdan başlasın. Sonrasında klasik şeyler private int ID. Bunu da anlatacağım. Burayı niye int yapmadık? Çünkü bu şekilde sürekli sıfırdan başladığı için sonrasında problem yok. Ben bunu denedim zaten daha önce. Yani ben sadece şunu yapsam, yani şunu yaptık buna ne gerek var demeyin. Bunu arttırıp bunu atacağız değeri. Sadece bunu kullanmaya çalışırsa sürekli yeni yaratılan şey birden başlayacak. Yani sürekli bir olacak değeri. Neredeyse devam edelim. Private string kitap isim. Private string yazar. Ops, ne yaptık? Private int sayfa sayısı.
Bir de private şurayı yanlış yazmışız. Bir de private string basım tarihi. Yani burayı string olarak tutmak istiyorum açıkçası. O yüzden. Şimdi bunun constructor'ını bir tanımlayalım. Insert code diyelim. Şöyle bir constructor'ı tanımlayalım. Ben şimdi burayı sileceğim dedim. Şurayı da sileceğim. Şimdi her yaratıldığında biz ID counter'ı arttıracağız. ID alt counter 1 artacak ve sonrasında da bunu da this nokta id eşittir id alt counter diyeceğiz. Bu şekilde her nesne yaratıldığında mesela id counter 1 olacak. Nesne yaratılınca sonrasında bir değeri o yaratılan nesneye atanacak. Sonra işte yeni yaratılınca 2 olacak, 3 olacak. Bu şekilde artacak. Constructor'ı oluşturduk. Şimdi getter setter'lara getirelim. Şimdi ID counter'ı biz hiçbir şekilde erişmek istemiyoruz. O yüzden ben buraları, onun getter'ını ve setter'ını sileceğim. ID'ye de tekrar açıkçası erişmek istemiyoruz. O yüzden bunun da setini sileceğim. Sadece get'i kalsın. Şimdi bu şekilde getter setter'larımızı tamamladık. Bir de demiştik ki bir tane içerisinde bilgileri getir metodu olacak. Onu da şöyle tanımlayalım. Diyelim ki public string bilgileri alt tire getir. İçerisine de bir string değer alsın. Kitap alt tire bilgi diyelim. Burada da return içerisine girilen değere, bir sonrasında bunu nasıl kullanacağımızı göstereceğiz. Bunun içerisine bir string değer atacağız ve bunu da bastıracağız. Şimdi ana sınıfımız tamam. Şuraya super class diyelim. Kaydedelim. Ctrl S diyelim. Şimdi interface'leri tanımlayalım. Şimdi bilimsel interface'i tanımlayacağız. Bilimsel, 3 tane ayrı ayrı tanımlayacağız. Java interface dedik. Diyelim ki bilimsel alt tire interface diyelim. Finish diyelim. Şunu alalım, buraya çekelim.
Şimdi ne demiştik? Interface'lerimiz içerisinde ekle, sil, ödünç al ve geri getir metotları olacak demiştik. Açıkçası şu alttakiler şunların içerisinde metot olacak. Şunu şöyle yapabiliriz. Yani şunlar, ya bunlar da aslında interface içerisinde olabilir de. Şunları her biri için ayrı ayrı tanımlayacağız. Şöyle. Bunları interface içerisine almaya. Interface içerisinde 4 tane metot olacak. Ben şöyle de kaydedeyim bunu. Ha. Yani şu bilgileri getir ve ödünç kitap bilgilerini getiri interface içerisinde tanımlamayacağım. Hemen devam edelim. Diyelim ki public void kitap altları ekle bilimsel, içerisine bilimsel kitap değerini alsın. Şimdi burada bu error verecek çünkü daha içerisini yaratmadık ama bir sıkıntı da yapmadı. Yani sonuçta bilimsel tarafını daha biz yaratmadık aslında. Devam edelim. Yani şundan 4 tane tamamlayalım, isimlerini değiştiririz zaten. Şöyle 1, 2, 3, 4. Tamam. Kitap sil, kitap ödünç al. Ödünç al. Bir de kitap geri getir. Yaptık. Tamam. Devam edelim. Bunu bir şey yapalım. Şimdi diğer interface'imizi tanımlayalım. Roman interface diyelim. Finish. Şu bilimselin içerisindekileri açıkçası bir alalım direkt, bunu yapıştıralım, isimlerini değiştiririz. Şuraya da roman roman kitap diyeceğiz. Ha şimdi bu projeyi daha önce yazdığım için bakın proje şu an burada duruyor. Şu an oraya eriştiği için onun aslında burası şu an hani kırmızı alert vermiyor. Yani ben şu projeyi silsem aslında alert almayacağım ama onlara da eriştiği için şu an hata. Normalde bunların altı kırmızı yani henüz bu roman ve bilimsel sınıflarını henüz oluşturmadığımız için. Tamam, burayı da kaydedelim. Şimdi şey oluşturalım. Java interface ne kaldı? Dil interface diyelim. Finito. Şuraları silelim. Şuraya yapıştı. Ops, ne yaptık?
Şuraları da şöyle güncelleyelim. Tamamdır. Interface'leri oluşturduk. Ana sınıfımızı oluşturduk. Şimdi video çok uzamasın. 13 dakika olmuş. Bir sonraki videoda bilimsel roman ve dil taraflarını kodlamaya başlayayım. Zaten birini yapıp diğerlerini kopyalayıp sadece isimlerini değiştirerek ilerleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Son olarak bir proje tarafını da gösterdim. Şimdi şurayı oluşturduk. Kütüphane tarafı okey. Interface'i de şöyle oluşturduk. Interface'i şöyle alıntılayabiliriz aslında. Bir sonraki videoda görüşürüz.